Ayakta başlayacağız bu derse. Matının önüne gel. Ayaklarını kalça mesafesi olacak şekilde yerleştir. Diz kapaklarını karşıya bakacak. Bu şekilde ayaklarını yerleştirebilirsin. Aşağı yukarı iç kasıklar, pardon, ayakların iç kavisleri birbirine paralel olduğunda böyle oluyor. Eğer senin için olmuyorsa ayaklarını ona göre ayarlayabilirsin. Şimdi topukların arkasına doğru ağırlık ver. Ayak parmak köklerini yerde iyice bir hisset. Kuyruk sokumunu düşür topuklara. Ön alt kaburgaları içeriye toparlayıp orta sırttan şöyle bir aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle bu uzunluğu koru. Şimdi aldığın nefesle beraber kollarını yukarıya doğru kaldır. Genişlesin göğüs kafesi, ön alt kaburgaları içeride tutarak. Verdiğin nefesle o genişliği koruyarak dizlerini hafifçe bük ve öne katlan. Uttanasana. Topuklarında ağırlığı muhafaza ederek aldığın nefesle şimdi bacakları biraz düzelt ama dizleri kilitlemeden göğsünle karşıya uza. Eller alt bacaklara dokunsun. Verdiğin nefesle yeniden dizlerini hafif bük ve katlan Uttanasana. Baş boyun serbest. Ellerini belin iki yanına koy, dizlerini bük, omuzlarını geriye al. Aldığın nefesle dik bir sırtla topuklarla yeri iterek doğru. Ellerini indir aşağıya. Al bir nefes, kollarla yukarıya doğru uzan. Yine orta sırt uzuyor ama omuzlar soketinde. Verdiğin nefesle buradan tam yol aşağıya doğru katlan. Aldığın bir sonraki nefesle beraber yarı yol açıl. Göğsünle karşıya doğru bak. Omuzlar geri, ense uzun. Verdiğin bir sonraki nefesle beraber tam yol yeniden katlan aşağıya. Ellerini beline koy, dizlerini bük ve aldığın nefesle dik bir sırtla doğru yukarı. Ellerini indir aşağıya. Al bir nefes yine. Kollarla yukarıya doğru açıl. Boşalan nefesle tam yol aşağıya katlan. Topuklarındaki ağırlık hep sabit. Ayak parmak ucuna transfer olmuyor ağırlığın. Aldığın bir sonraki nefesle beraber yarı yol açıl. Eğer bacakların arkası açıldıysa el parmak uçların yerde de kalabilir. Ver bir nefes, yeniden katlan tam yol. Ellerini beline koy, dizlerini bük, omuzlarını geriye al, al bir nefes, dik bir sırtla doğru. Verdiğin nefesle ellerini indir. Şimdi aldığın nefesle bir daha kollar yukarı uzan. Bütün omurgayla uzuyorsun. Verdiğin nefesle uzun omurgayla katlan, aşağıya geldiğinde yuvarla sırtı. Al bir nefes, topukları kökle, bacaklar düzelsin, orta sırt yere paralel. Şimdi avuçlarını yere getir ve iki büyük adımla plank'e doğru adım at. Eller omuzlarının altında, ayakların arası kalça mesafesi, ayak parmak köklerinde ağırlığı hissediyorsun. Göbek deliğini hafifçe içeriye ve yukarıya doğru toparla ve belini destekle. Şimdi aldığın nefesle göğsünü ileriye doğru gönder, verdiğin nefesle dirsekleri bük ve tam yol aşağıya in, tek bir çizgi gibi.
Avuç içlerini yerde hisset. Ayakların üstünü geriye uzat. Aldığın nefesle göğsünü öne ve yukarıya doğru hafifçe kaldır. Eğer belin için yoğunsa bu alt kaburgalara kadar kalkabilirsin. Rahatsan kalçaya kadar kalkabilirsin. Kuyruk sokumu topuklara uzuyor. İç bacaklar birbirine mıknatıslıyor. Verdiğin nefesle aşağıya doğru in. Aldığın nefesle beraber dört ayağa gel. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Nefes al ve nefes ver. Aşağı bakan da avuç içlerini yere bas. Ayaklar kalça mesafesiyken ayak parmak köklerini yerde hisset. Sırt uzun ve bel uzun, sırt geniş. Şimdi sağ ayağını gör ve sağ ayağını hop getir, sağ elinin içine yerleştir. Geride kalıyorsa elinle ayağını tutup getirebilirsin. Ellerinin on parmak ucuna gel. Böyle matın önünden baksam sana ön ayağınla arka ayağın arasında kalça mesafesi genişlik olacaktı. İki ayrı tren rayı gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi arka topuğunu iyice havalandır. Ayak parmak kökleriyle topuk aynı Esra'nın yaptığı gibi üst üste gelsin. Güzel. Ön topukla yeri iterek gövdeni yükselt ve ellerini kalçalarına koy. Eller kalçadayken şöyle ellerinin altındaki o leğen kemiğini de hisset ve kalçalarının önünü tam böyle matının önüne doğru hizala. Yani sağ elinle dokunduğun yeri biraz geriye al. Sol elinle dokunduğun yeri biraz içe doğru toparla. Güzel. Aldığın bir sonraki nefeste kollarını yukarıya doğru gönder. Avuç içlerin birbirine dönük. Güzel. Orta sırttan uzuyorsun. Arka üst bacağı karnın içine doğru çek. Arka ayak parmak kökleriyle matı geriye çek. İç bacakları birbirine mıknatıslayıp bir sonraki aldığın nefesle kalbin arkasından biraz daha yukarıya uza. Sonra öne gel kontrollü bir şekilde avuç içlerini yere getir. Ön ayağını geriye gönderip aşağı bakan köpeğine yerleş. Nefes rahat aşağı bakan da ellerinden ve ayaklarından aldığın destekle omurgayı uzatan bir poz aşağı bakan. O yüzden dizler hafif bükülebilir. Omurganın uzamasına yardım ettiğini hissediyorsan, böyle belin uzadığını hissediyorsan. Sol ayağını getir, sol elinin içine yerleştir. Ellerinin on parmak ucuna gel ve yine kontrol et böyle özenle ön ayak, arka ayak, kalça mesafesi hizasında genişlikte olacak. Yine arka topuğunu iyice yükselt, ayak parmak köklerini üst üste gelsin. Böyle arka üst bacak canlanıyor. Hisset o canlılığı, o gücü. O gücü koruyarak sol topukla yeri it ve gövdeni yükseltip ellerini kalçalarına getir. Ellerinin altındaki o kemiği bir duyumsa şöyle.
Sol tarafla dokunduğun yere hafif geriye çek. Hatta bir kat aşağı indir. Sağ tarafla dokunduğun yeri biraz içe doğru topla. Ne oldu? Tam hizalandı kalçalar. Güzel. Bu hizayı koruyarak bir sonraki aldığın nefeste kollarla yukarıya doğru uzan. Omuzların soketinde ama kollar canlı, yan bedenler açık. Nefes akıyor hiç tutmadan. Arka üst bacağı hafifçe şöyle göbek deliğinin arkasına doğru çekiyorsun. Sanki taytını yukarıya çeker gibi. İç bacakları birbirine doğru hafifçe mıknatısla. Bu mıknatıs gücünü koruyarak aldığın nefesle orta sırttan biraz daha uza yukarıya doğru. Sonra avuçlarını yere getir. Ön ayağını geriye gönder ve aşağı bakan köpeğine git. Sağ ayağını getir, iki elinin arasına tam ortaya. Ellerin on parmak ucuna gel. Bu sefer arka ayak tabanını yan bir şekilde yere deviriyorsun. Sol ayak parmakların matın sol uzun kenarına döndü ve topuk topuğa hizala. Ön topukla arka topuğun aynı hizada olsun. Güzel. Sonra ön topukla yeri iyice iterek gövdeni yükselt ve ellerini kalçalarına koy. Ön dizle topuk yine üst üste. Güzel. Ve iki topukta eşit yükü hisset bu sefer. Arka ayakta, o görmediğin tarafta hissetsin o ağırlığı. İki tarafta eşit yükü bulduktan sonra aç kollarını iki yana, matın kısa kenarlarına doğru ikinci savaşçı için. Bakışlar sağ elin parmak ucunda ve hatta gözünün ucuyla sağ dizine de bak. İçe çökmesin ve topuğu geçmesin sağ diz. Tam böyle çakı gibi sağ topuğunun üzerinde. Kuyruk sokumunu aşağı yumuşat. Ön alt kaburgaları içeri topla ve alt karın duvarını hafifçe yukarıya doğru toparla. Her aldığın nefeste kuyruk sokumundan başın tepesine uza, omuzları şöyle geriye yuvarlayıp her verdiğin nefeste bu uzunluğu koru. Sonra getir avuçlarını yere, aşağı bakan köpeğe yeniden yerleş. Eller omuz mesafesi, ayaklar kalça mesafesi, matı yere değen ne varsa itiyorsun. Oturma kemiklerin arkadaki tavanla duvarın birleştiği köşeye doğru uzuyorlar.
Şimdi sol ayağını getir iki elinin arasına tam ortaya. Elinle tutup da getirebilirsin eğer yetişmiyorsa. Ellerin on parmak ucuna gel, arka ayağını yan devir. Bu sefer arka ayak parmakların matın sağ kenarına bakıyor. Topuk topuğa hizalayıp gövdeni yükselt ve ellerini kalçalarına koy. Hatta şimdiden sol dizi bir kontrol et. Sol diz içe çökmesin. Tam böyle topuğun üzerine yerleşiyor, ileriye gitmiyor. Topuklarını hisset. Şimdi arka topuk da ön topukla eşit yükü köklesin. Güzel. Ağırlığı eşit yaydıktan sonra aç kollarını iki yana. İç bacaklarını nazikçe birbirine doğru çek. Bu iç bacaklardaki gücü aldığın nefesle omurgayı uzatmaya harca. Omuzları şöyle geriye alıp, evet, hiç ön bacağa yatmıyorsun. Omurga ekseni yere hep dikey. Omurganın uzunluğunu korurken verdiğin nefesle kuyruk sokumunu uzat aşağıya, omuzları yumuşat. Getir şimdi avuçlarını yere, aşağı bakan köpeğine git. Ellerinin baş parmak kökü ve işaret parmak kökünü özellikle yerde hisset. Ellerine doğru bak. Dizlerini bük. Ayakların ellerinin dışına gelecek şekilde çok sessizce sıçra matının önüne. Güzel. Ayak parmaklarını hafif dışa açık. Kalçanı indir aşağıya. Malasana'ya çök ve ellerini birleştir kalbin önünde. Squat'ta oturdum. Topuklar yere geliyorsa gelebilir. Eğer gelmiyorsa havada da kalabilir. Çok uzun kalmayacağız Malasana'da. Sırt uzun, bel rahat ve kuyruk sokumu aşağıya yumuşuyor. Şimdi burada kalabilirsin ya da Bakasana'ya gidebilirsin. Bakasana hiç bilmiyorsanız Esra yapacak şimdi. Dizleri koltuk altlarına doğru biraz daha yukarıya doğru yerleştir. Yani küçül böyle pozun içinde. İyice kamburlaştın. Sonra avuçlarını yere koy. Omuz mesafesi olacak şekilde. Avuç içlerini geniş bir şekilde böyle iyice yerde hisset. Sonra kalçayı kaldır. Kalça yukarıda, göğsün ileride. Böyle tahterevalli gibi düşünün bunu. Şimdi bacakların kollarında ya, bacaklarınla kolları ortaya doğru topla. Bütün işin aslında ellerle yeri itip dirsekleri matın içinde tutmak.
Güzel. Dirseklerle el bileklerini üst üste getir. Bacaklarla kolları ortaya çeke çeke ayak parmak ucunda kalabilirsin. Göğsün ileriye gidecek. Aynen şu an Esra'nın yaptığı gibi. Ya da deneyebilirsin bir ayak yukarı. Sonra o ayak inebilir, diğer ayak yukarı. Ya da belki de ikisi birden. Avuç içlerine güven. Bacaklarla kolları ortaya toplama gücüne güven ve dirsekleri hep geriye doğru büküyorsun. Yana açılmak isteyecek, izin verme. Yavaşça Malasana'ya gel yeniden. Şöyle bir nefesini rahatlat, elleri kalbin önüne getirip yine değişen kalp ritmini bir izle, fark et. İçeride hep değişiyor hareket. Avuçlarını yere getir. Plank'e git. Dizleri yere koyarak da inebilirsin ya da plank'ten göğsü hafif ileriye taşı ve gövdeyi bir tek parça olarak aşağıya indir. Ellerini geride ör, parmakları kenetle. Omuz başlarını al geriye şöyle. Kuyruk sokumunu topuklarına uzat. Aldığın nefesle başı ve göğsü sıyır. Çeneyi öne itmeden. Aha. Sonra buna bacakları da ekle. Bacakları da sıyır. Çok yükselmek değil de uzamak olsun araştırmam burada. İç bacaklar birbirine mıknatıslıyor. Sanki küçük bir pilates topu koymuşuz gibi onu taşıyorsun. Poponun ortasını sıkmadan dikkat. Ve omurgadaki uzunluğu koruyarak. 5 nefesim var burada. Bittiğinde her şeyi aşağıya indir. Ellerini çöz. Ellerini alnının altına koy. Şöyle bir nefesini rahatlat. Buradan dört ayağa gel. Ayaklarının üstünü yere getir. Kalçanı topuklarına gönder. Kapan çocuk pozuna. Ellerini al, ayağının iki yanında geriye. Omuzlar bıraksın. Dirsekler bıraksın.
Ellerini getir omuzlarının altına. Yeri iterek kendini bir oturuşa doğru kaldır. Bacaklarını öne uzat. Şimdi bacaklarını öne uzattığında pelvis eğer geriye doğru yuvarlanıyorsa kalçanın altına bir minder alabilirsin. Tam böyle otur o minderin üzerine. Bacaklar uzun. Eğer belin hassassa dizlerini bükebilirsin. Dizlerin arkası çok geriliyorsa dizleri bükebilirsin. Ayakların uyanık. Ayak tabanları karşıya bakıyor. Ayak baş parmak kökünü karşıya uzat. Ayak iç bileklerini karşıya uzat. Şöyle kuyruk sokumundan başın tepesine doğru uza. Ayakların arasındaki kalça mesafesi hizayı koruyarak bir nefes al. Verdiğin nefesle kalçadan yavaş yavaş ikiye katlan. Uzun bir omurgayla gidiyorsun önce, sonra gidemediğin yerde artık başını düşürüp sırtı yuvarlayabilirsin. Ellerinle ayak bileklerini tutabilirsin, ayakların dışını tutabilirsin. Omuzların ve dirseklerin gergin olmadığı bir yeri bul. Ve omuzlar boynu sıkıştırmıyor, rahat. Paschimottanasana. Nefes al. Sırta doğru hatta şöyle nefesi doldur. O nefesi karnından boşalt. Yavaş yavaş yükselmeye başla. Omurları tek tek diz. En son baş yukarıya gelsin. Sırtı dikleştirdiğinde şöyle bir nefes al ve nefesi boşalt. Ve buradan şimdi sırt üstü geriye uzan. Eğer belin hassassa sırtı üstü uzandığında dizlerinin altına minder koyarak yatabilirsin. Son dinlenme pozumuz Shavasana için bacakları uzat. Elleri düşür kalçanın iki yanına. Gözlerini kapat.
Her nefes verişle bütün o büyük beden parçaları biraz daha yere bırakıyor. Bacak kemikleri ağır, kollar ağır.
Yavaş yavaş nefes alışverişini derinleştirmeye başla. Elleri ayakları ufak ufak hareket ettir. Ne tarafa döneceksen o kolunu geriye al ve dizlerini bük. Ve yuvarlan rahat olduğun tarafa. Üstteki avucunu yere iterek kendini bir oturuşa doğru kaldır. Şöyle bir bağdaşa gel ve uzun omurganı bul. Elleri birleştir kalbin önünde. Bir nefes al içeriye. Nefesini verirken başını ellerine doğru düşür. Namaste.